Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar hocam. Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de çok şükür. Hocam ilk önce davetimizi kabul ettiğiniz için şahsım ve vakıf temsilciliğim adına çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İsterseniz hemen başlayalım.
Buyurun.
Şimdi hocam,
Başlayalım.
Bilinmeyen yönleriyle Çanakkale Zaferi isimli bir konu aldık. Malum olduğu üzere, takipçilerimizin de malum olduğu üzere dün Çanakkale Zaferimizin yıl dönümüydü, seneyi devriyesiydi. Tabii Çanakkale Zaferi'nin bir ön planda kalan yerleri var, arka planı var. Hiç anılmayan komutanları var. Biraz da sizden dinlemek istiyoruz biz Çanakkale Zaferi'ni. Çanakkale Zaferi'ni bize anlatır mısın? Arka planıyla her şeyi.
Her şeyi tabii anlatmamız mümkün değil ama dilimiz döndüğü kadar bu önümüzdeki süreyi değerlendirmeye çalışalım ve Çanakkale'yi bir yönüyle, bazı yönleriyle anlatmak mümkün tabii ki. Ama bütün yönleriyle anlatmaya kalkarsak günler günler sürecek olan bir savaş, bir muharebe. Öncelikle Çanakkale Muharebesi, Çanakkale'nin içerisinde de birkaç türlü muharebe var. Yani bir denizde olan var, karada olan var, bir de kısmen havada, yani uçakla gelip de bombalama ya da keşif yapılan kısım var. Dolayısıyla bir amfibi kara ve deniz kuvvetleri artı bir de hava kuvvetlerinin devreye girdiği dünyada ilk savaş. Yani kara, hava ve deniz kuvvetlerinin beraber hücum ettiği ve buna cevap verildiği dünyada ilk savaş. Demek ki Birinci Dünya Savaşı içinde bile önemli bir yere sahip, savaş tarihi açısından önemli bir yere sahip Çanakkale. Şimdi Çanakkale'yi biz şöyle düşünelim. Birinci Dünya Savaşı 1914 yılında başladı. 1914 yılının Ekim'inde Türkiye savaşa girdi ve bu savaşın ilk sonucu, ilk neticesi, ilk tezahürü Sarıkamış'ta oldu. Şimdi Sarıkamış'ta bizim Rusya karşısında aldığımız yenilgi Çanakkale öncesinde, Çanakkale Muharebesi öncesinde büyük bir moral bozukluğuna yol açtı. Yani gerçekten de bir dünya savaşına giriyorsunuz ve dakika bir gol bir, ilk savaşı kaybediyoruz. Şimdi böyle bir durumda bizim savaşı kaybedeceğimiz izleniminin yayıldığı bir ortamda Çanakkale'yi kazanmış olmamız ne kadar önemli. Çünkü ondan sonra biz birçok cephede savaş verdik ve bu savaşların mühim bir kısmını da kazandık. Kaybettiklerimiz de oldu. Nihai kaybedişe kadarki dönemi kastediyorum. Dolayısıyla Çanakkale bunun tam ortasında, yani kaybettiğimiz bir savaşın ortasında ve arkasından daha sonra kazanacağımız bazı savaşların da önünde yer aldı. Önemi şuradan ileri geliyor. Çanakkale'deki başarının önemi şuradan ileri geliyor. Dünya tarihinin ya da dünya tarihinin demeyelim, Birinci Dünya Savaşı tarihinin kırılma noktalarından bir tanesi. Çünkü hesap şuydu. Almanya, Avusturya ve Bulgaristan savaşa girmişlerdi. Biz daha sonra buna katıldık ve bu katılmamızla cephe bir anda genişledi. Yani Avrupa hudutlarında kalan Bulgaristan'a kadar olan cephe bir anda Basra Körfezi'ne uzadı. <laughs> Yani Afrika ve neredeyse Kızıldeniz bunun içerisine girdi ve Afrika'nın batısı, doğusu bu savaşın kapsamı içinde Basra Körfezi'ne kadar uzayan bir cephe oldu. Şimdi bu kadar uzun bir cephede mücadele etmeye hazır değildi itilaf güçleri. Ama bir anda Türkiye'nin girişiyle birlikte cephe bu kadar büyüyünce o zaman en kestirme yoldan bu Osmanlı'yı nasıl keseriz? <laughs> Nasıl savaş dışı bırakırız? Şimdi cepheyi kısaltmak için başka çare yok. O zaman bunun en zayıf halkası Çanakkale. Çanakkale'den eğer biz geçersek, Çanakkale'den geçip de İstanbul'a ulaşırsak, Osmanlı'nın beynini elimize alıp ona istediğimizi yaptırırsak, savaştan çıkartırsak hem savaş çok kısa sürecek hem de asıl Almanya, Avusturya ve Bulgaristan'ı Rus Çarlığı'na yardım götürmek suretiyle doğudan da güneyden de kuşatma imkanı olacak ve savaş belki 1915 yılının sonlarına doğru bitecekti. Yani hesap buydu. Dolayısıyla Osmanlı'nın devreden çıkartılması Almanya'nın doğudan kuşatılması açısından çok önemliydi. Bir. İkincisi, Rus Çarlığı beraber savaşa girmişlerdi. Rus Çarlığı Büyük bir kaos içindeydi. Komünistler, Bolşevikler, Menşevikler içeride kaynıyor ve bunlar iktidarı devirmeye, hatta rejimi devirmeye çalışıyorlardı. Çar çok zor durumda kalmıştı. Çar'a yardım götürmeleri, çünkü ittifak yaptıkları Çar'a yardım götürmeleri Çarlığın kurtulmasına yol açacaktı. Ama bakın Çanakkale Savaşı direnişi neye yol açtı? Birincisi savaşın 3,5 yıl bizim cephemizde uzamasını getirdi. Böylece savaş 3,5 yıl uzayınca İngiltere, Fransa o kadar büyük bir ekonomik kayıpla karşılaştılar ki özellikle İngiltere savaşı kazanabilmek için bütün imkanlarını kullandı. Fabrikaların çalışması gerekiyordu. Tank yapması, tüfek yapması, bomba yapması, uçak yapması gerekiyordu. Bunun için öz kaynakları tükendi İngiltere'nin. Ne yaptı? Amerikan bankerlerinden borç çekti sürekli. Ve bu borç galiba yanlış hatırımda kalmadıysa savaş sırasında 4 trilyon dolar oldu. Düşünün 1918'in fiyatlarıyla 4 trilyon dolar Amerika'dan para çekmiş İngiltere. Nasıl ödeyecek bunu? Savaşı kazandıktan sonra petrol kuyularının başına çökecek, petrol bölgelerini ele geçirecek ve oradan hortumladığı petrollerle Amerika'ya olan borcunu ödeyecek. Bu böyleydi. Ve savaşın sonunda 3,5 yıl sonra savaş kazanıldığında İngiltere evet savaşı kazanmıştı ama şey gibi hani şu Frankenstein gibi bazı böyle şey yapılan, icat edilen şeyler var ya böyle iskelet gibi, fakat iskeletin adım atacak mecali yok. Yani bir şey yok, yakıtı yok. Yakıtını Amerika verirse gidecek, vermezse gidemeyecek. Dolayısıyla Amerika ne oldu? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere'nin patronu oldu. Bakın İngiltere savaşa girerken dünyanın en büyük ekonomik ve siyasi gücüyle çıktığı zaman evet yine büyüktü ama Amerika'dan sonra ikinciydi artık. Şimdi o denge değişti. Rus Çarlığı yıkıldı. Rus Çarlığı'nın yıkılmaması için uğraştılar. Rus Çarlığı'nın yıkılmasıyla Bolşevik iktidarı geldi. Bolşevik iktidarının gelişiyle biz rahat bir nefes aldık. Niye? Çünkü Bolşevikler 1923-24'e kadar yayılmacılığı biz bırakalım. Biz Çarlık gibi kapitalist bir şey değiliz. Biz yayılmacı bir devlet değiliz. Emekçilerin kardeşliği falan filan. Dolayısıyla hatta bizim Trabzon'da, Erzurum'da, Kars'ta şurada burada askerleri vardı. Bunları geri çekti Ruslar. Geri çekince bizim tekrar o bölgelerde hakimiyetimiz sağlandı. Ermenilerin arkasındaki desteği çektiler ve Ermenilerin desteksiz kalması üzerine gittik. Ermenilerin vaktiyle işgal ettiği toprakları 1918'de geri aldık. Bu da işin bir başka gerçeği. Ve neticede Rus Çarlığı'nın çökmesi bizim işimize yaradı. Milli mücadelenin de 1919, 1920 hatta 21 Sakarya'ya kadarki dönemde Rusya'nın yardımları Türkiye'yi besledi. Türkiye'deki milli mücadeleyi besledi. Bakın nereden nereye. <laughs> Yani biz Bolşeviklere bir nevi yardım ettik dolaylı olarak. Fakat Bolşevikler de döndü. İngiliz emperyalistlerinin Türkiye'yi işgal etmesine karşı bize destek verdiler. Çünkü işgal etseydi Anadolu'yu ya da İngiltere'nin olsaydı İngiltere ile Rusya'nın çok daha sert bir çatışması olacaktı. Böyle bir hadise. Şimdi bakın bu dışarıdaki tabloda savaşın ve siyasi tablonun Çanakkale muharebelerinin sonucu itibariyle nasıl etkilendiğini, nasıl değiştiğini görüyoruz. Peki bunu bir de içeriye çevirelim. Kendimize çevirelim. Acaba bizde ne değişti? Şimdi Sultan Abdülhamid'in tahttan indirildiği ya da meşrutiyetin ilanından sonra bize toprak kayıpları başladı. Bosna Hersek, Bulgaristan Prensliği, daha sonra İtalya'nın Trablusgarp'ı işgali 1911 ve Balkan Savaşları. Bakın bunlar Abdülhamit Han'dan sonraki yaklaşık 5 yıl içinde, 4 yıl içerisinde Osmanlı adeta cildi kopmuş bir kitap gibi sayfaları bölündü ve dağılmaya başladı. 1912-13 Balkan Savaşı, arkasından 1913 yılı Türkiye tarihinin en karanlık yıllarından birisidir. Ve insanlar, çünkü İstanbul'a Balkanlardan yaklaşık 3 milyon göçmen gelmiş. Yani nasıl şimdi Suriye'den göçmen gelince dengemiz bozulduysa o zaman bir de bizim nüfusumuz ne kadar ki? 3 milyon. Şimdi 80 milyona 3 milyon başka bir şey, <laughs> 20 milyona 3 milyon başka bir şey. Yani o zamanki 3 milyon şimdiki 3, 6, 12, 15 milyon arasında insanın gelmesi demek bugünkü Türkiye'ye. Yani 3-4 milyon düşün yani. Bir de 15 milyon insanın geldiğini düşün. O vaziyette ekonomi çok toprak kaybettik, ekonomi etkilendi, bir sürü toprağını bırakmış fakir fukara geldi, onların yerleştirme işi var falan filan.
Ve o sırada Mehmet Akif bir şiir yazıyor ve eskiden akşam bile şimdiye göre güneşli bir gece gibiydi diyor. Yıllar var ki ey Muhammed, günler bize leyli matem oldu diye böyle başlayan bir şiiri var. Dolayısıyla bu dönemde bizim yaşadığımız travma çok büyük ve hakikaten insanların artık Osmanlı'nın ayağa kalkacağı, dirileceği, batılı güçlerle başa baş mücadele edebileceği ümidi ortadan kalkmış vaziyette. Ve buna karşılık da büyük bir ümitsizlik dalgası herkesi kucağına almış. Doğmadan batacaksın dediler diyor Mehmet Akif. Daha mektepte çocuktuk, bizi yıldırdı hayat. Oysa hiç korku nedir bilmeyecektik heyhat. Yani doğmadan bize öleceksin dediler vesaire vesaire bunu anlatıyor. Bir çocuğa korku veren, korku aşılayan bir ortamın izlerini bize anlatıyor. Çanakkale öncesi. Evet. Çanakkale öncesindeki durumu böyle anlatıyor bize. Şimdi
Evet.
fakat Çanakkale muharebeleri, Sarıkamış'ta tabii bir yenilgi yaşadığımızı söylemiştim. Bakın dikkat edin, Sarıkamış Aralık-Ocak 1914'ün sonu 1915'in başı. Ocak ayında Sarıkamış'ı kaybettik. Ve çok büyük bir yıkım oldu. Buna rağmen Enver Paşa basına sansür koyduğu için kimse Sarıkamış'ta yenildiğimizi öğrenemedi. Şeyler, yani yöneticiler biliyor da halka sanki Sarıkamış'ta galip geldik gibi gazetelere sansür konuluyor. Bu yönde yayın yapacaksın. Biz ne zaman öğreneceğiz Sarıkamış'ta yenildiğimizi? Ancak 1921 yılında mütareke döneminde, yani Türkiye Osmanlı işgal edildiği zaman çıkan bir hatıratta Sarıkamış hatıratını Şerif Bey'in yazdığı Sarıkamış hatıratını okuyunca millet Allah Allah ya biz yenilmişiz Sarıkamış'ta. Yani böyle bir şey var ama yöneticiler ve asker arasında bu bilinen tabii ki yaşayanların bildiği bir hadise. Dolayısıyla 1915'in ocağında Osmanlı'nın bir yenilgi aldığı ve bir moral bozukluğu yaşadığı dönemi biz gözlemliyoruz. Moraller bozuk, askere moral verilmeye çalışılıyor fakat kolay değil. Balkan Savaşları arkasından başka sıkıntılar var. Daha tam organize olunamamış. İşte bu sırada Çanakkale imdadımıza yetişiyor. Yani Ocak 1915 Sarıkamış, Mart 1915 Çanakkale. Bakın arada bu 2 aylık zaman içinde bu ordunun Sarıkamış'ta büyük ölçüde komuta kademesinin bir hatasıyla uğradığımız yenilginin acısını burada çıkartıyoruz ve Çanakkale'nin kazanılması, şimdi ayrıntılara gireceğiz belki birazdan. Çanakkale'nin zaferinin kazanılması, orada direnilmesi, önce deniz savaşında daha sonra kara savaşlarında bize bir şey getirdi. Ne getirdi? Özgüven. İtimadı nefs diyoruz biz buna. Yahut ümit. Biz yenebiliriz. Biz başarabiliriz. Değil mi ki o donanmayı Çanakkale Boğazı'na gömdük. O kahramanlıkları yaptık. O zaman karaya da çıksa bunlarla baş edebiliriz. Şimdi bu ümit geldi. Ve karaya Nisan ayında çıktıklarında artık İngiliz'i görse boğacak bir psikolojiye sahip, yani artık kendine güveni büyük ölçüde gelmeye başlamış bir komuta kademesi artı asker profilimiz ortaya çıktı ve bu Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran ayında kara savaşlarında, Arıburnu'nda, Kanlı Sırt'ta, işte Conkbayırı'nda, Kerevizdere'de, Anadolu yakasında birçok savaş, sonra Anafartalar. 1915'in sonunda bu macera bitti ve İngilizler çaktırmadan çekildiler ve gittiler. Şimdi savaş safahatını burada bırakalım ve bunun bize getirdiği moral motivasyona bakalım. Yani bu olay Çanakkale'deki kazanmamız, savaşı, muharebeyi kazanmamız ve İngilizleri kaçırtmamız, Fransızları kaçırtmamız, savaş gemilerini gömmemiz, yaklaşık 250 bin zayiat verdirmemiz. Evet, biz de o kadar zayiat verdik. O da işin bir başka hakikati ve çok tabii onun telafisi bizim açımızdan çok zor oldu. Çünkü burada büyük ölçüde de okumuş yazmış insanlarla biz bu muharebeyi yaptık. İşte ne diyoruz? Efendim, tıbbiye mezun vermedi. Yok bilmem Galatasaray Lisesi mezun vermedi. Ne oldu bunlar? Okuma yazma bilen, meslek sahibi olan <laughs> öğretmeninden sağlıkçısına kadar orada, değil mi? Bir nesil Toprağa gömüldü. Bunun telafisi 15-20 yıl sürdü bizim için. Yani 1940'lara doğru biz ancak bunları, hatta 50'lere doğru telafi edebildik. Çok ağır bir maliyeti oldu bize. Ama neticede şu kazanıldı. Şu düşünce kazanıldı. Biz Batı karşısında yenilmeye mahkum değiliz. Eğer iyi organize edersek, eğer iyi bir yönetim ve disiplinle hareket edebilirsek biz dünyanın herhangi bir ordusuyla elimizde de silah yeterince olursa başa çıkabilecek duruma geliyoruz. Ve nitekim bakın burada kazanılan başarı ve bu özgüven öyle bir noktaya bizi götürdü ki 1916'nın ocağında İngilizler buradan kuvvetlerini çekti, Kuturamare'ye götürdüler. Kuturamare cephesine, Bağdat cephesine. Bu sefer Basra Körfezi'nden, Fav Yarımadası'ndan yukarıya çıkarak Bağdat'a doğru ilerlemeye başladılar. İşte orası ikinci Çanakkale cephesi oldu. Yani buradan, bu boğazdan geçemediler. Geçemeyince ne yaptılar? Bu sefer zayıf nokta olarak orayı görüp oradan Osmanlı'yı şey yapalım. Oradan yukarıya gelip Anadolu'yu işgal edip İstanbul'a öyle gireceklerdi. Ama burada da ne oldu? Bu sefer onlar kuvvetlerini Çanakkale'den Kuturamare cephesine çektikleri gibi biz de Çanakkale'deki bu tecrübeli alaylarımızı, tecrübeli taburlarımızı ne yaptık? Kuturamare cephesine yolladık. Çünkü bunlar hem tecrübeli hem de onları orada çok yakından tanımış. Nasıl savaşacaklarını biliyorlar, açıklarını biliyorlar ve artık o korkuları kalmamış. Ve büyük ölçüde de bunları şey yapmış. Hatta Kuturamare cephesinde bir konuşma geçiyor. Bir Alman imparatorluk ailesinden birisi gidiyor orada cepheyi böyle bir dolaşıyor. Bir bakıyor ki bizim askerler işte İngiliz askerlerini esir almışlar. Nasıl iyi savaşıyorlar mı diyor Mehmetçiğe Alman. Ya bunlar ne ki diyor, bunlar diyor sarı sarı oğlanlar diyor. Esas diyor biz onların Çanakkale'de Feriştahını gördük yani çok daha şeyini gördük. Bunlar bizim için çocuk oyuncağı gibi bir cevap veriyor. Yani burada bize onu gösteriyor. Yani artık böyle yok dünyanın süper gücü bilmem ne falan, yani zihinde bu yıkılmış. Bu çok önemli bir devrim. Yani Çanakkale'nin bize getirdiği, kazandırdığı en önemli devrim ve yenilik budur ve o zihinde yıkıldıktan sonra zaten savaşı kaybetseniz de Kolay kaybetmiyorsunuz. Postu kolay deldirmiyorsunuz. Mücadele ede ede, ha ne bileyim şimdi 5-0 yenilmek var, 2-1 yenilmek var değil mi? Hani şey son dakika bir gol yiyorsun, yeniliyorsun. Şimdi bizim de mücadeleye devam ettik. Bakın Kuturamare'de bir İngiliz ordusunun tamamını esir aldık. Yani bu mesela İngilizlerin tarihinde iki defa yaşadıkları bir utanç. Bir George Washington'a karşı York şehrinde yaşadılar bunu. Bir ordu tamamen teslim oldu. İkincisi de bize karşı 1916'nın aralığında. Bir İngiliz ordusu tamamıyla yani bulaşıkçısından generaline, mareşaline kadar hepsi paket teslimi. Bundan daha büyük bir zafer olabilir mi? Yani düşmanı kaçırılsın, o da bir zaferdir ama burada artık hiçbir şekilde senin elinden kaçamayan bir düşman sana tamamen teslim oluyor ve